Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Senin yeşil bitki kalbini de aldım. Evet, bu güzellik Sedum burrito. At kuyruğu da deniyor adına. Harika, sarkan, güzel bir bitki. Bakımı da çok kolay olan bir bitki. Çok fazla bir şey istemeyecek senden. Bu güzellik bende bir yıldır var. Daha önce de videosunu çekmiştim. Ee, izleyen bitki severlerim biliyor. Ee, izlemeyenler de lütfen yorumlar bölümüne bırakacağım. Oradan bakarsınız nasıl gelişimi olmuş, bir yılda nasıl olmuş. Ve bundan daha fazlası da var zaten. Yorumlar bölümünden bakabilirsin. Orada da bakımını anlatmıştım. Ama tekrar güzel bir bakım olarak yeniden anlatmak istiyorum. Bir yıl geçti ve biz neler yaptık? Bunu anlatmak istedim sevgili bitki severim sana. Bir yıl içerisinde böyle güzel geliştik. Bu güzel kızımı ilk önce delikli bir saksının içerisine koydum. Delikli saksı olmadan, e, suyunu drenaja etmeden bitkilerimiz büyümez. Çünkü saksıların içerisinde baktığımızdan dolayı onların verilen suyu drenaja etmesi gerekir ve toprağını çabucak kurutması gerekir. O yüzden de buna çok dikkat ediyoruz sevgili bitki severim. Toprak su nasıl olmalı? Bu kız e, böyle çok fazla aslında e, toprak ayrımı yapmayan bir bitki. Ama biz onun rahatlığı için yine böyle çok fazla su tutmayan toprak karışımı olduğunda, yani sukulent toprağı ya da kaktüs toprağı olduğunda bu kız o şekilde de çok rahat edip daha güzel ve verimli bir hale geliyor sevgili bitki severim. O yüzden ona sukulent toprağını verebilirsin. Dediğim gibi çok fazla toprak ayrımı yapmayan bir e, sukulent olduğu için bakımı da işte o yüzden çok kolay. Normal bahçe toprağında bile yaşayabiliyor. Böyle bir güzelliği var. Ama her zaman ne diyorum? Kendi ortamındaki toprağı hazırladık mı, o havayı verdik mi bitkilerimize daha fazla gelişim olur. Ve o yüzden de zaten normal bahçe toprağını e, sukulentlerimizin içerisinde de bu karışım var. Olmazsa olmaz. Ama biz ne yapıyoruz? Bu karışımlarla zenginleştirip bitkimize mineral, vitamin olarak geri döndürüyoruz ki daha güzel görüntüye sahip olabilsin diye. Evet sevgili bitki severim. Sıra geldi bu kız güneşi seviyor mu? <laughs> Evet, çok seviyor güneşi. Ama öğlen güneşinden biraz uzak tutarsan daha iyi olur. Çünkü renkleri çok fazla bir şekilde sararmalar meydana geliyor. Ama sabah güneşi, akşam güneşi bunun için harikadır. Ama yaprak sararmasını seviyorsan tabii ki e, Sabahtan akşama kadar da güneşte bıraktın mı o sararmalar meydana gelecektir. Ama ona göre de bir sulama sistemi yapman gerekiyor. Çünkü çok fazla güneşte kaldığı için böyle zaten yaprakların her biri su tuttuğundan dolayı çok fazla güneşe maruz kaldığında bu sefer de köklerinden çok fazla su almış oluyor. Ona göre orantılı bir şekilde sulamasını da yaptın mı güzel böyle sarı sarı burritolarında olur sevgili bitki severim. Yeşili sevenler ise sabah ve akşam güneşi onun için yeterlidir. Güzel de gelir kendisine. Gayet de güzel gelişimini sağlamış olur bu güzellik. Evet. Şimdi geldik en güzel konu <laughs> sulama. <laughs> Ben bu konuya bayılıyorum sevgili bitki severim. Çünkü bitkilerimiz kuruduğu için ölmez. Çok fazla aşırı derecede sulandığı için ölüyorlar. Çürüyerek ölüyorlar. O yüzden de bunu yapmaman için her videomda bu sulama konusuna böyle böyle parmak resmen basıyorum. Ee, ve bunu yapmaya da devam edeceğim. Çünkü en büyük problemimiz bizim sulama. Yani bitki e, normal yaşantısının dışındaki bir toprakta bile yaşamaya mücadele veriyor. E, ve hani güneş olmasa bile ışığa dayanabiliyor. Ve buna rağmen biz üzerine sulamayı yaptığımız zaman bitkinin sonunu getirmiş oluyoruz. O yüzden de bu sulama olayı çok önemli sevgili bitki severim. Buna çok dikkat ettik mi harika bir şekilde bitkilerimiz büyüyecektir. Onlar mutlu, biz mutlu bir şekilde yaşayıp gideceğiz. Ee, bu kızları üretimi olur mu? Ee, nasıl üretebilirim? Bu yapraklarından üretim olur sevgili bitki severim. Şöyle. Bunu toprağına güzelce yerleştirdin mi, üstüne toprağın attın mı oradan kendi filizlerini, bebeklerini verecektir. Şurada olduğu gibi. Görüyorsun değil mi? İşte bu. Bu şekilde hemen yaşam mücadelesine geçecektir bu güzellik. Şöyle hemen kenara koyayım. Ve çelik yöntemiyle alabilirsin. Şuradan kırılıp bu şekilde. Ben bunu kırmayacağım. Çünkü e, buradan gelişimini sarkmasını istiyorum. Dediğim gibi bir yıl önceki videomdan izleyebilirsiniz. Bakabilirsin. E, bu çelik yöntemiyle de bu şekilde de alınabiliyor, kesilebiliyor sevgili bitki severim. Bunları da dikkat ettin mi böyle güzel, sağlıklı bir şekilde büyütürsün. Güzel bakmış olursun. İsteklerini karşıladığın sürece bitkin seninle beraber yaşamına devam edecektir. Çoğalarak devam edecektir sevgili bitki severim. Ee, en güzel bunların e, Zamanı, üretimdeki zamanı ilkbahardır. Köklenmeleri de çok güzel olur. Mesela bunu kestiğin zaman e, toprağa diktiğinde bu bir güzel etrafını temizliyorsun zaten. Bu bebeklerini de toprağa yatırıyorsun. E, ilkbaharda bu, bu güzellikleri diktiğinde hemen köklenme olacaktır. O yüzden de ilkbahar mevsiminde budama işlemini yaparsan harika bir şekilde de köklendirmiş olacaksın. Sevgili bitki severim. Evet, buraya kadardı anlatacaklarım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Buraya kadar da izlediysen çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğim'de kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi sakın unutma. Hoşça kal.